Afşin'de doğdu. Küçük yaşta anne ve babasını kaybetti. Uzun yıllar matbaalarda mürettip olarak çalıştı. Çalıştığı matbaa aynı zamanda yerel gazete çıkardığı için ozanların ve yazarların yazı ve şiirlerini yayınladı. Sonraları Büyük Ozan Hayati Vasfi Taşyürek'in gazetesinde çalıştı. Bu çalışmalar yazarlık yeteneklerinin gelişmesinde olumlu etkileri oldu. Daha sonra yerel ve ulusal gazetelerde muhabirlik yaptı. Memuriyet hayatı 1992 yılında Afşin Belediyesi, 1993 yılında İskenderun Milli Eğitim Müdürlüğü, 1998 yılında Kahramanmaraş Valiliği Basın Halkla İlişkiler, Dernekler ve Planlama Müdürlüklerinde çalıştı. 2008 yılında Ankara'da yapılan görevde yükselme sınavını kazanıp Kahramanmaraş Merkez Nüfus Müdürlüğü'ne şef olarak atandı. Kasım 2011 tarihinde yine Ankara'da yapılan görevde yükselme sınavını kazanıp 06.01.2012 tarihinde Adıyaman Tut Kaymakamlığı İlçe Yazı İşleri Müdürlüğü'ne atandı. Halen Göksun Kaymakamlığı İlçe Yazı İşleri Müdürlüğü görevini yapmaktadır. İnsanlık Uğruna ve Hüzün Bulutları adlı romanları ve hikaye çalışmaları vardır. Son olarak söyleşi tarzında hazırlamış olduğu Geçmişten Geleceğe adlı kitabı Mayıs 2015'te okuyucularla buluşmuştur. Mehmet Gören sadece yazarlık kimliğiyle değil, doğa fotoğrafçısı olarak da tanınmaktadır. Ayrıca Kahramanmaraş ve ilçelerini tanıtıcı mehmetgoren.com adlı sitesi bulunmaktadır. Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler ve İşletme bölümünü bitiren Mehmet Gören evli ve üç çocuk babasıdır.
Şimdi sizlere konumuz ile ilgili slayt gösterimizi sunacağız.